Merhaba arkadaşlar. <coughs> Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oyuncularını oyun karakterlerini sıralayacağız. Hemen başlayalım o zaman. Başka bir seri gelmesini istiyorsanız yaparım. Bu videoya tam tamına 20 like istiyorum onun için. Bu güzel. Neden güzel? Güzel olmuş. Güzel olmamış. Neyse. Bunu da hallettik bununla birlikte. 8 bit. Kötü. Byron. Kötü. Bende var. Hem de alsana yapan kostümü var. Amber. Güzel. Aş. Görmek bile istemiyorum. Görmek bile istemiyorum aşı. B. Ama bu işte bu bununla aynı mekaniğe sahip gibi bir şey. İkisi de benziyor birbirine zaten ama bu duvarlardan geçebiliyor. 8-8 gidiyor. En sevdiğim, en sevdiğim. Bunu çok bilmiyorum ama sanırım idare eder. Bu. Son harfine dikkat edin. U. Neyse. Bu kötü. Brock. Brock sürekli yeni karakter yapıyor. Görmek bile istemiyorum. Boss idare. Carl görmek istemiyorum. Colette. Bu zaten oyunun sahibi Colt. Bu bununla birlikte şey olur. Heh, kötü. Crow. En sevdiğim, en sevdiğim, en sevdiğim. Çok seviyorum Crow'u. Crow'a geçecek bir karakterim yok. İlk efsanevi karakterlerden bana hepsi gelmişti. Ben ilk önce Leon'u seçtim. Sonra Crow seçtim. Spike yok bende. Aslında neden yok diye söyleyebilirsiniz. Çünkü bana göre çok kötü. Güzel. İsmi neyse artık. Hav hav diyor. Dar dar falan diyor. Edgar. En sevdiğim, en sevdiğim. Bu da. Bu arada Aybars ve Poyraz'ın kanalına abone olmayı unutmayın. İkisinin kanalı şu an sağ üstte gözüküyor. Bu ne, evi mi? Kötü. Frank Dare. Güzel.
Bunları konuşmaya gerek yok ya. Şuraya hepsi. Evet. Normal yerine koyuyorum. Janet. Jesse. Aa, Leon geldi. Bunu konuşalım işte. Bunu ilk efsanevi de aldığım oyuncu. Bunu tanımıyorum bile. Max. Aa, buraya koyarsam ikinci katman açılıyor. Neyse, Max idare. Max'ın bu arada daha çok canı var. O iyi. Can demişim işte. Vurma gücü. En yüksek Frank. Bak şu var ya. Bunu hiç sevmiyorum. Bu artık neydi ismi? Artık neyse. Ama rakiplerde olunca çok güçlü oluyor ya. Hiç sevmiyorum. Hatta bunu en berbata koyacağım. Mortis. İdare eder. Hatta güzel değil. Hop. Winnie, Winnie, Willy, Willy. Sevmiyorum ya. Nita, Leon'un arkadaşı ve çok güzel de oynanan bir oyun. Futbolcu diyorum. Karakter. Bunun ismi Otis'ti. Bak bile istemiyorum. Ben nereye uçuyorum ya? Rico'yu gördüm burada. Yukarı neden çıkamıyorum? Ha. Rico idare eder de çok karıştı ya bura. Bir tane karakter arıyorum da bulamıyorum. Neyse. Pim. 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 Pam. Pam. Pim herkesi vuran. Pim bende de var. Güzel bir oyuncu. Nerede lan Penny? Penny'yi bir yere koydum yanlışlıkla. Penny. Penny buraya koymuşum. Penny güzel, hatta harika oynayan. Çünkü benim bir tane rekorum var. Onunla 14 mü 11 mi bayağı bir oyuncu öldürmüştüm. Hem de bir renkte. Piper güzel de bana uymayan bir karakter. Yani ben sevmem kardeşim Piper. Lan Sally görse beni kıskanır. Bu Piper'ı. El Primo. İdare eder Rosa. Yapar kaçarım. İdare. Ama şu görmek bile istemediğim çok geldi be. Bunu bilmiyorum. Aa, buranın hali bir başka. Shelly'yi ben full yapmıştım. Ve ana karakter Colt'la birlikte birbirine benziyor da. Lan liderle otursana.
Zirve tek kişilik derler ama bu yanlış bilgi. Aslında zirvenin çıkması tek kişinin olmasıdır. Neyse. Bu kötü. Ha, kötü de çoğaldı. Yeter artık. Migi migi migi. Kötü değil. İdare eder. Güzel hattı. Spike geldi. Güzel. Güzel. Hatta şuraya koyayım. Koyacağım. Heh, bu üçlü güzel oturdu. Hatta yanına sen de koyayım. Tam olur. Ah, hem gözü seviyorum sen diye. Ama şu onunla şunu birbirine koysam olmaz. Çünkü arkadaşlar zaten seviyorum da. Bunu bilmiyorum. Sprout, Squid, Squid. Hatta Sprout bizi kilitliyor muydu? Bir şey yapıyordu. Bunu çok seviyorum. Hep sıkıştırıyor insanları. Sto kötü. Sok. Hatta bugün sok kostümü yapılmıştı. Bugün değil işte, başka bir gün. Tara. Herkes tarar ama beni tarayamaz. Çünkü sevmiyorum. Aa, Tik geldi. Tik ve Otis. Birleştirince kötü bir kelime oluyor. Gus, buz, tuz. Tuzumuzu idare eder. Bu amca bilmiyorum. İşte kötü. Bunlar görmek bile istemiyorum. Ay yeter lan, kaç tane gelecek? Aa, Chester geldi. Ultisi 1000 tane olan adam sonunda geldi be. Ray. Ben de onu daha önce arıyordum. Ya bu sinek çok kötü kardeşim. Gray kötü. Mandy. Benim başka bir hesabımda var, güzel. Oğlum kaç tane oldu lan? Bir tane daha görmek bile istemedim gelsin. Aa, geldi. 3 tane daha gelsin. Zaten bunları sevmiyorum. İyi oldu benim için. Ah, sonunda be, 3 oldu. Hepsini toplayayım tam olsun. Acaba videodan sonra denesem mi? Yok ya. Bu eskiden gizemliydi. Şimdi efsanevi oldu. Şuraya ya gelsin be. Sen şuraya. Cordelos buraya gelsin. Sırayı bozmasın lütfen. Nereye gittim be? O bir oyuncular, karakterler yani çok iyi değil sanırım. Boş.
Evet, onlar kötü. Aybars'ın videosunda bir tane şu vardı. Sonra zaten daha önce sağ üstte çıkmıştır. Şimdi de göstereyim. Sağ üstte ikisi de şu an şeyi var. Bunlar kötü zaten. Miko maymun. Kit üstte çıkar. Kit sırası bura. Hatta şura. Yani şöyle. Kit'in sırasını da yaptık. Lari le lavi, lari le lavi. Kötü. Melody hiç sevmem. Draco. Güzel ya. Güzel güzel. Ama bir koyabilsem. Aa, bir tane daha idare eder gelirse şey olur. Bu da iki olur yine. Sevmiyorum ama bizi boğduğu için bir tık yaptım. Berry. Yukarıdan atıyor. İdare eder mi? Eder. Ve yeni koruma şeyi de oldu. Klani. Yeni gelenlerden biri ama sürekli güncelleme gelmesinden ben Brawl Stars'ı artık sileceğim, yeter. Silmeyeceğim de işte anı kalsın ama artık sürekli yeni güncelleme geldiği için artık sevmiyorum ya. Hatta harika değil. Güzel. Bu fare geldi. Görmek bile istemiyorum. Of. Bir tane mega kutu güncellemesi gelmişti ama tam mega kutu değildi. Ölü müydü bir şey diyorlardı işte. Ben onu açınca yemin ederim Bokenshi geldi. Çok da güzel bir karakter. Hatta sırasını da bozmasın. Oh. Bunları görmek bile istemiyorum. Benim bir tane kuzenim var. Onda var şu. Bu bence idare eder ya. Artık oğlum bundan bıktım ya. Adam hep tek hesaplaşmaya gidiyorum. Bir tek ben ayrı karakterim. Hepsi bu karakter ya. Bu karakter çok mu şey? Nereye gittin be? Nereye gittin be? Reklama girdim. Neyse siz orayı karıştırmayın. Ha bak burada Google'dan girebiliyorsunuz bu arada. Ona da göstereyim. Ha, listem bozuldu. Çok güzel. Aa, bu karakterler değil kostümler ama ben karakter diyorum. Hangisi benimki? Şarjım 2 bu arada.
Videonun sonuna gelelim. Yavaş yavaş. Evet. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bunlar da dediğim gibi kötü. Bu idare eder ama. Kadrom böyle oldu. Kadro değil işte. Karakterlerim. Aa, yaklaştırabiliyorum. Bak şu karakteri çok seviyorum. Bu karakteri gerçekten seviyorum da. Bu neden harika İspanyol olmuş? Videodan beri bakmıyorum. Hiç anlamıyorum be. Hiç görmedim. Harika oynayan yazmıştım ben. Harika. Lan. Oynayan. İspanyola dönüşmüş. Neyse. Neden Surge buraya geldi? O zaman videonun sonuna geliyoruz. Benimki de böyle oldu. Biraz çok çünkü Brawl Stars karakteri artık kim yapıyorsa artık o kadar çok güncelleme getirdiği için Supercell artık canı sağ olsun bıraktım Brawl Stars'ı. O zaman bay bay amigos.